Herkese merhaba, ben Fulya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir diksiyon videosu çekeceğim sizlere. Doğru telaffuzlardan bahsediyoruz zaman zaman bildiğiniz gibi. Ve bugün yanlış telaffuz edilen yiyeceklerden söz etmek istiyorum size ve doğru telaffuzlarıyla yiyecek videomuzun ilki başlıyor. Evet, hangi yiyecek maddelerini, gıda maddelerini veya yemeklerin isimlerini, meyveleri, sebzeleri yanlış telaffuz ediyoruz? Hangilerini doğru söylüyoruz? Siz de bir kendinizi yoklayın bakalım. Alışkanlıklarınız ne doğrultuda? Bazen farkına bile varmadan yanlış telaffuz edebiliyoruz çünkü bu kelimeleri. Hazır mısınız? İlk aklıma gelenlerle hemen başlamak istiyorum. Soğan. Soğan değil, soğan. Yumuşak G ile yazılıyor biliyorsunuz. S, O, yumuşak G, A, N şeklinde ama yumuşak G'yi çok fazla okumuyoruz genelde. Soğan diye onu uzatarak söylüyoruz. Çikolata değil, çikolata. Çikolata değil, çikolata. Sarımsak veya sarımsak. Her ikisi de doğru. Börek değil, börek. Marul değil, marul. Bunları daha önce de vermiştik bu örnekleri çünkü sıklıkla duyabilirsiniz çevrenizden. Elma değil, elma. E'lerde açık veya kapalı E karıştırılabiliyor demiştik. Elma da çok sık yine duyulan yanlışlardan biri. Elmayı kapalı E ile söylüyoruz. Enginar da denebiliyor buna benzer. Enginar, o da kapalı, enginar. Ama mercimek derken mercimek değil, mercimek. Oradaki E açık, mercimek. Mercimek de değil, mercimek. Oradaki E'yi açıyoruz. Elmadaki E'yi kapatıyoruz. Elma değil, elma. Patates, patates değil, patates. Bazen de şöyle bir hata yapılabiliyor. Harfler yutulabiliyor. Harfler çıkarılmıyor, yokmuş gibi <laughs> davranılıyor. Bazı harfleri hakikaten söylemememiz belki gerek. Yumuşak G'de olduğu gibi çok baskın olarak ortaya çıkmamız gerek ama bazı harfleri de tamamen dile getirmeliyiz. Patates. Tamamen yazıldığı gibi okunuyor patates. Ve yine yuttuğumuz harfler deyince aklıma kahve örneği geldi. Kahve değil, kahve, gave de değil, kahve. Oradaki H'yi çıkarıyoruz. Nohut değil, nohut. Oradaki H'yi de çıkarıyoruz. Nohut yemeği derken bu şekilde söylüyoruz. Kuru fasulye, fasulye değil, fasulye. Fasulye, fasulye aslında ü'ye yakın bir biçimde söylüyoruz genelde ama doğrusu kuru fasulye. Mandalina, karnabahar, karnabahar doğrusu. Hep karıştırılır karnabahar mı? Günlük hayatta tabii ki bazı kelimeler için aslında bazı söylenişler için hep galat meşhur diye bir kavramdan size bahsetmiştim. Bir terim diyelim. Artık yanlışı kullanıla kullanıla doğru kabul edilenlerden biri ama doğrusu hem yazılırken hem de söylenirken karnabahar, I değil A olarak yazmamız gerekiyor bu güzel sebze yemeğini. Karnımız acıkmaya başladı değil mi?
Şimdi acıkmak demişken daha böyle lezzetli güzel bir şeylerden örnek vermek istedim. Lahmacun. Doğrusu lahmacun. İnce söylüyoruz. Lahmacun değil. Türkçe'de en sık yapılan diksiyon hataları arasında yine bu harflerin inceltilmemesini, ince okunması gereken harflerin inceltilmemesini de yine söylemiştik. Lahana da değil örneğin. Lahana, orada da ince söylüyoruz. Lahmacun, lahana. Evet. Devam edelim. Bir de şöyle hatalar olabiliyor. Özellikle yiyecek maddeleriyle ilgili. İşte eskilerin alışkanlıkları dolayısıyla söylediği bir takım telaffuzlar, çıkardığı bir takım telaffuzlar olabiliyor veya yöresel olarak değişkenlik gösteren telaffuzlar olabiliyor. Limon da bunlardan biri. İlimon diyenleri duymuşsunuzdur. Doğrusu ilimon değil, limon. Sarımsak, sarımsak. Bu her ikisi de doğru ama limon sadece limon. Şuradaki güzel. Sebze mi meyve mi, bir de bunlar tartışılıyor değil mi? Avokado, avokado değil. Yazılırken de söylenirken de avokado. Avokado değil, avokado. Başka neler var? Kayısı değil, kayısı. Kayısı da güzel bir meyvedir. Cilde iyi gelir, bağırsakları çalıştırır, tadı da çok lezzetlidir. O da kayısı diye okunuyor. İncir, karpuz, kavun, poğaça. Poğaça kelimesi de yanlış yazılabilir. Poğaça böyle yazılıyor ve yumuşak G ile yazılarak bu biçimde de okunuyor. Köfte, küfte değil, köfte, köfte, patates, kumpir, gözleme, közleme değil, gözleme, gözleme. Z'leri de doğru çıkarıyoruz. Z, S de bazen karışabiliyor. Maydanoz değil, maydanoz, maydanoz. Maydanoz da çok güzeldir, faydalıdır. Suyunu da içebilirsiniz. Böreklerin içine de katabilirsiniz. Sade de tüketebilirsiniz. Patlıcan, padılcan değil, patlıcan. Patlıcan. Ve kuru yemiş. Kuru yemişleri de aslında tek tek sayabiliriz başka bir videoda. Çilenk değil, çilek. Yine meyveler demişken aklıma geldi. Domates, domat da der bazıları, domates. Domat da hani yanlış değil aslında bakarsanız, dediğimiz gibi hani yöreye göre değişebiliyor. Domates diye çıkarıyoruz. Zeytin. Zeytini herhalde yanlış söyleyen var mıdır bilmiyorum. Aklınıza gelenler olursa lütfen aşağıya yazın. Ben ilk aklıma gelenleri sıraladım. Telaffuzları kulağıma batanları sıraladım. Nane, nane. Biraz ince olması gerekiyor. Nane değil veya nane değil, nane. Biraz ince. Maltalı bir arkadaşım vardı ve onların da aslında dilinde nanenin nane olduğunu fark etmiştik. Benzer aslında çok bazı baharatlar, bazı yiyecek maddeleri özellikle Balkanlarda da biliyorsunuz Bizim çok ortak noktamız var kelimelerde. İşte Yunanistan'la veya Türk Cumhuriyetleriyle de ortak yiyecek isimleri çıkabiliyor. Onlardan biri nane aslında bakarsanız. Tuz yazmışım, onu bazen duz diyenler olabiliyor. D değil, T ile tuz. Ve bu kadar. Şu anda aklıma gelenler en sık yapılan hatalar diyelim. Ha bir de lavaşı yazmışım. O da kalın olmaması gerek. Lavaş değil, lavaş ekmeği değil, lavaş, lavaş ekmeği diye çıkarabilirsiniz. Evet, yiyeceklerin telaffuzları bu şekilde ama bu videonun ikincisi de gelecek. Sizin merak ettiğiniz, telaffuzundan emin olmadığınız yiyecek maddeleri varsa lütfen aşağıya yazın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.